Boyun fıtığı, boyun ağrısının en sık nedenidir. Boyun fıtığının nedeni buraya aşırı yüklenmeler, zor işler, tekrarlayıcı hareketler burada yıpranmalara neden olur. Boyun fıtığının mekanizması bel fıtığına benzerdir. Boyunda omur kemikleri arasında disk dediğimiz yapılar var. Zamanla bunlar yıpranır ve aşırı yüklenmelerden sonra da zayıf olan bölgelerde fıtık oluşur. Hastaların mesela bazen şikayetleri varken aşırı yüklendiği zaman daha sık şikayetleri olabilmektedir. Onun için hastalar ağır iş yapmaktan imtina ederler. Boyun fıtığı oluştuğu zaman boyun arkasındaki kaslarda spazm olur ve boyun kökünde bu bölgelerde aşırı ağrı olur. Bazen sırt bölgesinde de ağrı olabilmektedir. Kola giden sinirlere baskı yapıyorsa, örneğin diyelim ki sol tarafta baskı yapıyorsa sola giden sinirlerde sol kolda ağrı olur. Bazen bu uyuşmalar da eşlik edebilir. Yine sağ tarafta da aynı şikayetler olabilmektedir. Boyun fıtıkları genelde boynun alt kısmında daha hareketli olan bölgelerde olabilmektedir. Bu bölgelerde bunun yanında fazla yüklemelerden dolayı bu eklemlerde de dejenerasyon olabilmektedir. Boyun fıtığı tanısı öncelikle muayene, muayene esnasında bu bölgelere yan tarafta dokunduğumuzda hassasiyet olur. Bazen bu bölgelere baskı yaptığımızda kola vuran uyuşmalar, ağrılar da olabilmektedir. Öncelikle hastanın bir filmi çekilir. Grafilerde boyunda bir düzleşme, kemik yapılarda bir kayma var mı yok mu tespit edilir. Asıl tanı MR'la konulur. MR'da boyun fıtığının yapısı, kaç tane fıtık olduğu ve hangi tarafa baskı yaptığı anlaşılabilir. Bunun yanında komşu faset eklemlerde bir dejenerasyon var mı yok mu tespit edilir. Öncelikle tedavi, fizik tedavi, ilaç tedavisi, egzersiz. Bunlardan sonuç alamayan hastalarda, özellikle mesela ameliyatlık düzeyde olan bilen hastalarda bile ince iğnelerle girip burada sıkışmaya neden olan faset eklem üzerindeki sinirler bloke edilebilir. Bunun yanında sinirlerin çıktığı bölgelere enjeksiyon yöntemleri yapılabilir. Bu skopi görüntülemesi altına yapılabileceği gibi yine ultrason altında o bölgelere iğneyle girip enjeksiyon yapılabilir. Bunun yanında da iğneden çekilen hastalarda iğnesiz yöntem olarak robotik lazer tedavisi yapılabilir. Robotik lazer tedavisine bu bölgeye lazer ışınları gönderilerek bu bölgedeki spazma uğramış kaslar, ligamentler, eklemler, yıpranmış olan sinirler hepsi bir seansa tedavi edilebilir. Tabi fıtığın akut ya da kronik durumuna bağlı olarak seans durumları değişebilir. Genelde 2 ile 5 seans arasında fayda görebilmektedir. Dirençli olan hastalarda da yine radyo frekansla ağrılı olan noktalar iğne ile özellikle faset eklem üzerindeki buranın ağrısını alan medyan yan dal bloke edilerek daha başarılı sonuçlar alınabilmektedir.